Abi ben sana bir şey mi? Ben geleceğimi göremiyorum yani. Spor lisesine gireceğim. Yol parasını düşünüyorum. Ben buradan Üsküdar'a gideceğim mesela. Metro, Marmaray metro yapacağım. Günlük cebimden elli lira çıkıyor giderken. Gidiş geliş yüz lira. Ben bu yüz lirayı nasıl bulacağım? Okula yirmi lirayla gidiyorum zaten. Ne yapacağım bunu? En basiti bu. Ekmek dört lira, fırında beş lira, altı lira. Ne yapayım ben şimdi? Nasıl alayım? Benim üç tane çocuğum olduğunu farz edeyim. Hepsi birer tane ekmek yese. Ben günlük yüz lira alıyorum. Yağ olmuş zaten yüz altmış lira. En kötü BİM'de uyduruk bir marka. Ben ne yapayım şimdi?
Kaç yaşındasın böyle ekonomiyle ilgili?
Ben on dört yaşındayım abi.
on dört yaşında.
Aynen.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Yaşıyorum abi tabii.
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Abi başta kim varsa o, ad vermeyeyim.
Oy verir misin iki bin yirmi üçte oy verebilsen?
Abi benim şu an elimde olsa ben kimseye vermem burada. Ben parti kurarım. Kendi partimi kendim kurarım.
Mesela abi benim babam diyor ben sizin yaşınızdayken geziyordum ediyordum diyor. Bana diyor sen niye gezmiyorsun? E benim gezebilecek durumum mu var? Adam diyor geldim diyor buraya yedi bin lira maaş alıyorum diyor. yedi bin liralık maaşı Allah bilir kaçı kiraya, kaçı suya, kaçı yemeğe gidiyor.
Ya bu yabancı uyrukların da Allah belasını versin. Onlar yüzünden de başımız dertte. Adam geliyor diyor ki benim üç bin liram var, bana bu evi ver diyor. Veriyor, iki dakika sonra adam geliyor diyor ki ben Almanım diyor. on bin lira para vereceğim diye hemen satıyor. Bu ülkede sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Yakında burada Türk oturan da görmeyeceksin ha. Alman, İranlı, Irak, ülke hepsi olacak. Türkleri göremeyeceğim burada. Biz yabancı uyruklu olacağız burada yakında. İyi düşünüyorum.
Ama biz şimdi biz altmış yaşındayız, bizden bitti. Ama sizin geleceğiniz parlak yine.
Abi o sizin hatanız ama bizim değil. Neden siz düzeltecektiniz abi?
Başka? Hayır.
Varsa bir giderim ben ölümüne girerim, ölüne bile girerim. Hadi ölüme gidelim, gücüne giden o zaman evine bir dönsün. Cebi para dolan hele bir özüne dönsün. Ya da geriye mi gidelim?